Halam anneme büyü yapmış. Ben de Ümmü Sübyan olmuş. Hocaya gitmişler. Gitti demişler yani kurtuldum demişler ama epilepsi hastasıymış. Sübyandan mı yoksa hasta mıyım?
Hayır, sakral çakrası. Bu da endokrin, urolojik hastalıktan dolayı.
Hı hı.
Ümmü Sübyan'la hiçbir alakası yok. Bu da 38'e 11, 2 sakral çakrası. Bunda Ümmü Sübyan olmaz. Bu kişi de çocuklukta ve ergenlikte taciz.
O kadar. Of. Siz bunu deyince benim tüylerim diken diken oluyor yani.
Ben de çok severek anlatmıyorum tabii ki.
İlla ki canım yani onun yani izleyicimizin o sorunu, sıkıntısı gelince aklıma
Anladın mı? 38'e 11, yani bu kişinin önce urolojik hastalığına dikkat etmesi gerekiyor. Bu kendini işe yaramaz olarak görür. Çünkü çocuklukta ya da ergenlikte cinsel ya da fiziksel bir taciz görünüyor. Ümmü Sübyan'ın hiçbir alakası yok.
kurtulabilir mi hocam? Nasıl kurtulur?
Taciz için psikiyatr.
Psikiyatr. Hmm,
Yani yoksa bu kişi, ben sana şöyle söyleyeyim. Yani hayatının, yani feleği dönmez bu kişi.
o kadar.
Feleği sürekli sürekli aynı, yani feleği oval yaparsa problem. Feleği oval demek sürekli aynı döngüde olması demek. Tamam, bu sefer ne olur biliyor musun? Kendini işe yaramaz olarak görmeye başlar.
Yani birilerinin yaptığı bir şeyi birileri ömrü billah çekmek zorunda mı kalıyor?
Obsesiflik bile yapabiliyor ki. Bir tane danışanımız vardı, obsesif kompulsif bozukluğu, tamam mı? OKB hastalığıydı, psikiyatra gitmiş, geldi. Mesela biz ona çalışma yaptık, baktık hiçbir şey yok. Şöyle annesine çalışma yaptık. Annesine çalışma yaptık, çocuk iyileşti. Çocuğu da çalışmayı gördü. Sebebi ne olduğunu biliyor musun? Annesi hamileyken tacize uğruyor. Çocuğu hamileyken. Tacize uğradıktan sonra kadın sürekli pis hissediyor kendini.
Hmm.
Bu çocuk da bunu kaydediyor.
Ha, karnında.
Evet, çocuk anne karnında çocuk ne duyarsa onu kaydeder diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Sürekli elini yıkaması, sürekli kendini kirli hissetmesinin sebebi ne biliyor musun? Annesi tacize uğradığı için, kendini kirli hissettiği için anne ben senin durumunu biliyorum mesajı veriyor.
Ay. <laughs>
Çoğu obsesiflerin altyapısında ya annede mobbing ya da taciz vardır.
Peki o hani anneye büyü yapılıyor, çocuğa yansıyor ya işte bağ kesmek diye bir şeyden bahsediyorsunuz.
Evet. Evet.
Mesela bu da benzer bir şey mi?
Yani evet. Kesinlikle öyle.
Onun da şeyi çözümü sadece psikiyatride mi var?
Sirayet diye bir şey vardı.
Hı, evet, sirayet.
Sirayet. Sirayet ne demek biliyor musun? Anne hamileyken anne karnındaki çocuk, Aleyhisselam diyor ki Allah'ın ilk geliştirdiği huzuv kulaktır diyor.
Hmm,
Çocuk dışarıda ne işitirse ona göre gelişir. Bak dikkat et.
evet.
Çocuk ne işitirse ona göre gelişir. Tıp da bugün aynısını söylüyor. Genetik, epigenetik, X, Y kromozomları, işte neyi sayarsan say, tamam mı? Hormonsal durumlar, çocuğun o esnada hücresel bütün faktörleri, bütün aldığı o kromozomları işittiği sesle bir etkileşim haline giriyor. Ve o ses ilerleyen zamanlarda ona yakın bir travmaya tekrar şahit olduğunda annesinin yaşadığı olay beyin hatırlatıyor. İnsan unutmuyor, beyin hatırlatıyor. Bak insan unutur. Beyin unutmaz.
Anne karnında bu olaya şahit oldu diye bu çocuk doğuştan travma doğmuyor. Beyin bunu gizliyor önce. Aynı bunun gibi bir olaya şahit olursa bu çocuk o anne karnı travma tetikleniyor. Musallat.
Tetiklenecek bir olay lazım yani.
Bravo. Musallatı bak mesela. Bugün bir danışan geldi. Bir sürü hoca gezdim. Bir türlü musallatımı çözemedi. 10 gün iyiyim. Yine 10 gün sonra kötüyüm. Bu ne biliyor musun? Bu musallatın olayı değil. İlk başta yaşadığım musallatlı vaka ona psikolojik olarak travma kalmış.
Hı hı.
Aslında musallatı çözülmüş. Travma çözülmediği için sürekli musallatı gitmiyor zannediyor. Parapsikolojide olmayan bir şey var gibi görmektir bu. Bak ilk başta metafiziksel bir olay var.
Hı hı.
Musallat.
Hı hı.
Buna temizleniyor. 10 gün iyi. 10 gün sonra kötü olması sebebi musallat bir daha geldiğinden dolayı değil. Aynı zamanda psikolojik olarak yenilgiye düştüğü için parapsikolojide olmayan bir şey var gibi yaşamak ve olayı olmuş gibi zannetmek bu musallat olayı dini hezeyan olarak geçer psikiyatrda.
Normal tıpta da şizofren gibi bir şey.
Şizofreni gibi yapar ama bu mesela dini hezeyan. İşte bu dinsel konularla ilgili işte metafiziksel konu nedir? Cin büyü konuları. Ya ben musallat dedim, gittim tedavi oldum, iyileştim ama 10 gün sonra bir daha geldi. Gelmedi aslında. Sen gerçekten temizlendin ama senin bir de parapsikolojik olarak o yaşadığın olayların travması var ya, bilinçaltında bu kayıtlı olduğu için sen gitmediğini zannediyorsun ama hayır, beyin sana oyun kurmaya devam ediyor. Yani senin karinin, insanın karini vardır. Senin karinin yani vesveseni veren cinnin, bu arada her insanın cinni vardır, kanser hücresi gibidir.
Onu diyecektim. Her insanın karini var mı?
Her insanın karini vardır, kanser hücresi gibidir. Kimisi aktiftir, kimisi değildir. Hazreti Ayşe'nin annesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Ya Resulallah senin de mi vardı? Ben onu Müslüman ettim diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Neye göre hocam aktifleşiyor peki?
İşte vesvese ve evham çok artmaya başladığında olmayan bir şey. Bak şimdi kadın geliyor. Bugün bir hanımefendi geldi bana. Hocam dedi, ben de bak abartmıyorum sana. 5 tane cinni var. Kalk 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 dedim. Kalk.
Olamaz da öyle bir şey.
Senin dedim dedi Hazreti Süleyman mı?
<laughs>
Ne alaka hocam dedi. Ya bir insana 5 tane cinni olacak, sen ayakta duracaksın ha.
Olamaz. Yani.
Kalk dedim, ben sana itaat ederim. Hazreti Süleyman torunu gelmiş, haberimiz yok. Hocam bir de olur mu? 3 tane de büyü var. Bak yemiyorum sana, insanlık bu durumda.
Nasıl kandırmışlar kadını?
3 tane büyü var, 5 tane cinni var bende. Ya olamaz kardeşim, sen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e daha imanlı değilsin. Aleyhisselam'ın bir tane yapılmak istendi. Kalem suresi ne diyor? Onlar sana büyü yapmadı ama az kalsın gözleriyle devireceklerdi. Şimdi insanlar şunu zannediyor. 3 tane büyü bana yapılabilir. 3 tane büyü yapılabilir. Sana hangisi tutacağı önemli.
Hı hı.
Bana diyor ölüm büyüsü yapılmış ama ayakta kadın.
Tutmaya da biliyor yani o zaman o büyüler.
Ya bak şimdi.
İlla tutacak diye bir şey yok.
Adam evinde kilit bulmuş. Duvarı kırıyorlar. Tamam mı? Bak o başımıza gelen olayı anlatıyorum.
Hmm.
Ofise gelenleri. Duvarı kazıyorlar ya da işte bir tadilat yapılıyor. Yumurta çıkıyor.
Yumurta.
Kilit çıkıyor.
Aa,
Hoca hoca gezdik diyor. Büyü bulduk. Abi bir materyali bulduğunda o büyü etkisizdir.
bitiyor. Evet.
Şükretme. Hemen şükür namazı kılacaksın.
Sabun büyüsü peki hocam? Hani böyle iğneler batırıyorlar.
İğneli mi? İşte o sabunu eridikçe insan da erir.
O çok tehlikeli.
İşte ölüm büyüsü o işte.
Onu bulma şansın da yok.
Yok. O sabunu eridikçe insan erimeye başlar.
Peki bozma şansı var mı?
İşte o sabunu bulman lazım.
Bulmadan çözemiyorsun.
Oradan çıkarman lazım iğneyi. Hatta bak iyi oldu, bir şey göstereceğim sana şimdi.
Bu benim çok yani ürperten bir büyüdür hep böyle konuşulduğunda da.
Şimdi takdir ettim seni.
<laughs> Allah razı olsun ya Rab.
Bak şimdi bir şey izleteceğim size. Bu bir gerçek olay şu an. Dünya basında yer aldı bu.
Öyle mi? Evet.
Şimdi bak.
Önemli bir noktaya parmak bastım o zaman.
Sabun büyü. Bakın.
Aferin bana.
Arkadaşlar kamera arkadaşlar bir izletebilir miyiz?
Yönetmenim.
Bakın.
Aa evet bunu gördüm. Futbolcuya yapıyor değil mi bunu?
Evet, futbolcu bakın elinde bebek var. Görüyor musunuz?
Evet görünüyor hocam.
Bu arada bu kadın tutuklandı.
Yani oynayamasın ve kaybetsin diye.
Adam oynayamıyor bakın. Adam oynayamıyor. Adam sakatlanıyor belinden. Sonra ayağına vuruyor. Peki bunu nasıl yapıyor biliyor musun?
Hayır.
Hadi size bir öğreteyim.
Bilmek de istemiyorum.
Hadi öğreteyim. Hadi öğreteyim.
<laughs> Hocam öğretmeyin sonra kötü emellerimiz yakalanabilir.
Ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Hayır değil şimdi bak.
<laughs>
Bak şimdi. O yüzden diyorum ki akletinizi yazın, size ait bir eşyanızı kimseye vermeyin.
Evet.
Kainatta her şey kokulur. Bunu unutma. Her şey kokulur. Mevla Teala Azze ve Celle Adem babamızı yarattıktan sonra ruhunu burnundan giriyor ruhunu biliyorsun.
Hı hı.
Ve Adem babamız hapşurduğunda Mevla Teala Azze ve Celle ona elhamdülillah, yerhamukallah bunları öğretti. Ve acelecimiz nereden geliyor biliyor musun? Yaratıldıktan sonra, ruhu verildikten sonra Adem babamız kalkmaya çalışıyor. Emrolunmadan doğrulmaya Adem diyor Allah. Acelecimiz emrolunmadan doğrulmaya çalıştığı zamandan gelir. Benim acelecim babamdan gelme demek bu demektir. Tamam mı?
Hı hı.
Hani hep deriz ya acelecinin senin babandan gelme diye. Adem babamız emrolunmadan doğrulmaya kalktığı için Mehmet Ali Azze ve Celle onun ruhunu üflediğinde kalkmaya çalıştığında emrolunmadan doğrulma ey Adem.
Bir daha söyler misin? Orayı anlamıyorum hızlı söylediğin için. Ne olmadan?
Bütün millet anladı.
Hayır hocam ya çoğu kişi anlamıyor. Lütfen. Şu doğrulam.
Murat Bey alın bunu buradan.
Ya anlıyor musunuz sevgili izleyicilerimiz? Yazın ne olur.
Allah aşkına yazın, ben de bakacağım burada.
Benim Reels'larımın altına bile yazıyor hocam.
Merak et. Ne?
Anlamıyorlar bazı söylediklerinizi.
Ben hızlı konuşuyorum ama anladın mı?
Ha işte ben de onu diyorum. Orayı bir daha söyler misin?
Tamam.
Anlayamadım çünkü.
Allah aşkına anlamayanlar yazsın, merak ettim ya. <laughs> Adem babamıza Allah Azze ve Celle ruhunu bedenine üflediğinde Adem babamız doğrulmaya kalkıyor.
Ha.
Allah-u Teala Azze ve Celle ey Adem emrolunmadan
Heh, bunu anlamadım işte. Emrol'un böyle birleşik söyledi, anlayamadım ne demek oldu.
ama kelam böyle, ben şimdi nasıl değiştirdim bunu?
Ay kurban olduğum böyle yavaş söyledi ama.
Ya moderatöre göre ayet okuyoruz ya. <laughs> Şaşıracağız şimdi. Onlar, işte bu aceniz babadan gelmek demek. Bu demek. Şimdi bu kadın niye, nasıl yapıyor bunu? O kişiye ait bir eşya varsa ama kullandığı bir eşya olacak ki o eşyanın ter olması lazım.
Hı hı. Evet, koku, ter, ten.
Ya da tükürük ya da herhangi bir saç teli.
Evet.
Biz o insanlara o yüzden diyoruz. Saçlarınızı ve tırnaklarınızı gelişigüzel atmayın.
Mühürlemek.
Atmayın. Saçlar ve tırnaklar enerjinin devamıdır. 76 saat. Bak bu kriminal olaylarda, kriminal bir araştırmadan bahsediyorum. 76 saat kesilen tırnak ve saçlar hala enerji, manyetik alan yaydığını, canlı olduğu tespit ediyor.
Canlıydı. Evet.
Onu bulurlar, büyü yapılabilir. İnsanlar şu an bunlara başvuruyor. Yapacağın şey şu. Banyoda saçını tarıyorsun, akıyor gidiyor. Ya toplamaya çalış. Giden gitsin ama toplamaya çalış. Bir beyaz kağıda koy. Tamam mı? Bir defa Ayetel Kürsü oku. Tamam mı? Sonra bunu çöpe at öyle. Şimdi kimse diyor ki ya diyor kağıda ayet okuyup bu atılır mı diyor.
Çöpe atılır mı?
Ya arkadaş ya kötü kötü konuşturuyorlar insanı.
Aynen öyle.
Ya bak aklınız mantıklı olma. Adam yemek yaparken ayet okuyor. Sonra o yemeği yiyorsun, sonra gidiyorsun büyük abdestini yapıyorsun. O zaman yemeği de okuma. Mantığı anlayabiliyor musun?
Yani sonuçta biz Kur'an yazısını atmıyoruz çöpe, değil mi?
Hayır.
Okuduğumuz bir şey atıyoruz. Onun bir günahı olmaz diye düşünüyorum ben de.
Olmaz tabii ki canım ya. Niye olacak? Tırnağını ya da saç telini buraya koyacak ve Ayetel Kürsü bir defa okuyacak. Bunu mühürlemiş olacak, tamam mı? Bunu da o kişinin üzerindeki bir eşyayı aldıktan sonra iğne. Farkındaysan sırt kısmına yapıyor. İnsanın en zayıf hali sırt kısmıdır. Unutmayın. O yüzden bu tür büyüler sıkıntılı işler. Yani evde bir şey buldum, materyal buldum, bir muska buldum, bir kilit buldum. Hemen hocaya gitme. Bulduysan bu iş geçmiş olsun, kurtuldun demektir.